Böyle bir şey mi kullanıyor? Bip bip. Bu arada evet, gözlüğü unuttum. Gözlük koyarız. Elimades hoş geldin bu arada. Lütfen bana bir isim ver. Drone adı gir. Hadi arkadaşlar, drone'a mükemmel yaratıcı isimlerinizi bekliyorum şu an. Ne olabilir ki? Bu arada abi drone'un kamera yeri çok şey yani. Sanki drone'un kendi boyutundan neredeyse daha büyük bir şeyi var, penisi varmış gibi duruyor böyle. Bilmiyorum. Oğlum ne olabilir ki? Hayır! Hayır! Enter'lamadım. Yanlışlıkla oldu. Hayır, isminin bu olmasını istemiyorum. Bu şakaydı. Abi enter basmadım. Space'e bastım ve space onaymış. Boşluk bırakmam gerekiyordu benim. Kişisel özellikler yükleniyor. Bip bip. Ha, sen bipleyeceksin çok. Bu isimle zaten anca biplersin. Hayır ya. Of, evet ismim bu. Çok özür dilerim ama bu yani. Bayıldım. Bip bip. Bu adam zaten bunun için, yani fabrikadan bunun için çıkmış abi. Bayıldım bip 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 şimdiden hazır. O bir dikiş makinesi. Tanıştığımıza memnun oldum. Seni kayda almak ve yardıma ihtiyacın olduğunda sana yardım etmek için bu abi. Ben şu an YouTube'a video çekmiyorum. Bu YouTuber'ların hayatı değil. Bu başka bir site için. Biliyorum ben bu siteyi ya. Ben bu siteyi sanki lanet olsun, nerede benim tişörtüm bilmiyorum şu an ama. Bulamıyorum. Adalap tişörtüm nerede benim? Umarım